Peki son başlığım yazı dil edebiyatta. Abim bizim son derece eski bir dilimiz var mı? Var. Ural Altay grubuna bağlı, önden eklemeli, arkadan çekmeli, lastik gibi sündürmeli, sizin gene göndermeli bir dilimiz var. Dediğim zaman hemen benim Türkçeciler, edebiyatçılar, öğretmenim Türkçe önden eklemeli bir dil değildir diyor. Ulan ben de biliyorum. Türkçe sondan eklemeli prodental bir dildir. Yani ön dişlerle konuşulur. Öndeki iki dişin olmasa Türkçe konuşamazsın. Tıs tıs eder ne yaparsın? Kalırsın. Tamam. Ama biz Türk milleti olarak dilimizi de etmişiz anasını satayım. Onu da bir ayar çakmışız. Ne yapmışız mesela? Şimdi bizim benim geldiğim yer. Ben Ispartalıyım. Tamam, bizim Isparta. Lahana demezler. İlahana derler. Leğen demeyiz. İleğen deriz. Al öne ekliyorum ben. Anladın? Yani bu mesela ilahna, limon, ilimon mesela. Yani önden eklediğimiz gibi önden kesiyoruz da. İsmail demeyiz. Smile, smile ne oluyor o ön? Düşüyor. Hele Trakya'da Türkçedeki bir harf yok. H harfi yok. Anladın mı abim? Ayda. Ayda. Abi ne duruyorsun be ya? Böyle, hiç bak ne yok? Aydar. Tamam mesela Haydar demez. Aydar hep böyledir mesela. Al. Türkçeden de ne yapmışız? Önden de kesiyoruz ama böyle bir şey yok ha. Tamam, işin latifesindeyim ben.